Biz o insanların bu noktalara gelebileceğini nereden tahmin edebiliriz? İnsanlar herkesi bazen kendisi gibi görür. Dolandırılmanın ana sebebi de herkesi kendisi gibi görmektir zaten. Kurallara, kanunlara göre yaşamak başkadır. Kur'an'ın söylediği şekle göre yaşamak başkadır. Kur'an söylüyor bunları. O bizim enayiliğimiz, hatamız, yanlışımız. Kimseye gereğinden fazla değer vermeyeceksin. Eğer bir beklentin yoksa.
Bize
Allah'a çok şükür benim beklentim yoktu. Allah beni çok güzel donatılarla hem maddi hem başka şekilde ahlaki, aile, birçok farklı güzel kavram var. Öyle donatmış. Bugün benim ailem çevresinde yaşananları görüyor. Bana önceden küfür edip gel özür dile diyen ailem diyor ki birçok insan yaşıyor bunu. Her şeyi onlar da bir şekilde görmeye başladı. Hastalar ama. Babam hatırlamıyor. Babam demans. İşte kaç tane çocuğum var diyorlar. İşte bir ablamı gösteriyor. Çünkü bir tek ablamı görüyor. Bizi hatırlamıyor adam. Konuşursak anlatıyorlar. Şimdi bu adamı hapse attılar. Şimdi diyorum ki babamı hapse attılar. Evet, hapis yattı. Büyük sıkıntılar yaşadı. Her şeyine el koydular. Adam çok üzüldü. Bunların sebebi bunlar. Müsebbibi. İnşallah diyorum, inancım doğrultusu inşallah cennete olur. İnşallah ahirette ahiretini kazanır. Çünkü ömür bitiyor, geçiyor. Her gün bu duyguyla kalkıyorsun. Ama birçok arkadaşın, birçok insanın bazı konuları anlayabilmesi için bizim bunları yaşamamız gerekiyormuş. Çünkü başka türlü insanlar bunu anlamıyorlar. Ya başlarına gelecek